Herkese merhaba değerli dostlar. Aselsan'da son yaptığımız analizlerde şurada 16.50 bölgesinin direnç olduğunu ve bu bölge üzerinde hissede yeni yükselişler olabileceğinden bahsetmiştik. Geçtiğimiz hafta hissenin takas analizinden ve teknik olarak yapısından bahsetmiştik. Tekrar incelemek isterseniz o videoyu izleyin. Bu hafta 16.50 bölgesi üzerinde şirket hisselerinde yaşanan dalgalanmanın tek kaynağı Deutsche Bank oldu. Çünkü Deutsche Bank son bir ay içinde 38 milyon lot aldı. Yani bu 38 milyon lotun 34 milyonu sadece bu hafta gerçekleşti. Yani bu giriş ciddi bir para girişi. Bilakis bedelsiz sermaye arttırımından sonra ilk hareket diyebiliriz. Bu hafta içinde Citibank tabii önemli bir hareket yapmadı. Citibank 120 milyon lotla en yüksek pay sahibi şu anda. Arkasından 116 milyonla Deutsche geliyor. Tabii bu oranı geçtiğimiz haftaya göre kıyaslarsak geçtiğimiz hafta 116-117 milyon civarında lot bulunduruyordu Citi. Aynı şekilde 82 milyon civarında da Deutsche'de vardı. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Ufak tefek rakamlar hataları olabilir. Videoyu izleyin tekrar isterseniz. Hissenin yani bu mimarı, yükselişin mimarı Deutsche Bank'tı. Ben 18.20 bölgesinde ikili tepe olabileceğinden ve bu bölgede Citibank'ın hisseyi tutup tutamayacağından bahsetmiştim. Yani bu bölgenin üzerindeki gerçekleşecek işlem yeni bir dalga, yeni bir boyut kazandıracağı için bu yükselişin bu bölge üzerinde gerçekleşen yabancı işlemlerinin önemli olduğundan bahsetmiştik. Ki bu 18.20'yi zaten değdikten sonra robotlar yaklaşık 40 kademe, 50 kademe civarında hisseyi esnettiler aşağıya. Bu esnemeden sonra tekrardan güçlenen hisse yaklaşık 19.80 bölgelerine kadar uzandı. Şu an şu gördüğümüz yeşil çizgi hissede yani yeni bir kanal demek. Yani 18.20 şu an destek konumunda, güçlü bir destek haline geldi burası. Bilakis de son işlem gününde 18.20 bölgelerinden destek sağlamış görünüyor. Yeniden bu bölgeye 19.20'nin üzerine çıkıp çıkmayacağına bakacağız. Yani bu yabancı alımı sürerse Citi şu an Deutsche Bank'ın alımlarına eşlik etmiyor görünüyor. Hani ciddi anlamda. Çünkü şu an Citi'nin aldığı paya bakarsak şu anki bulunan portföyünün içinde aldığı miktar %2 %3 civarlarında. Yalnız Deutsche'nin aldığı rakama bakarsak son bir hafta içinde %40'a varan bir artış. Neredeyse çok yüksek, yani %50'ye varan bir portföy genişlemesi bu. Yani bu Deutsche Bank gibi orta vade pozisyon açan bir kurum için hissede yeni bir dalga oluşuyor izlenimi yarattı bende. Şu gördüğümüz ikili tepe bölgesi 19.10 19.20 bölgesi.
Ufak tefek esnetebiliriz rakamları. Rakamları çok fazla şey yapmayın yani nasıl diyeyim, kendinizi baskı altında hissetmeyin rakamlarla ilgili. Yani bu 19.20 olur, 19.20, 19.10, 19 olur. Yani 15-20 kademe, 20 kademe esnetebilir. Çünkü günümüzde artık işlemleri robotlar gerçekleştiriyor. Tabii robotların işlem gerçekleştirdiği yerde herkes grafiklere bakarak yorum yapmaya çalışıyor. Bulunduğu bölgelerdeki hareketler de buna göre değişebilir. Çünkü yüksek meblağlarda işlemler gerçekleşiyor Aselsan'da. Ve Deutsche Bank'la Citibank'ın üzerinde müthiş etkisi var hissenin, alımların ve satımların. Önümüzdeki hafta işlemlere bakarken hissenin 18.20 bölgesinin altına artık sarkacağını pek düşünmüyorum ben. Deutsche Bank'ın alımlarının devam etme ihtimali var mı yok mu onu izleyeceğiz. Eğer bu alımlar sürer, hatta Citibank bu işlemlere eşlik ederse bu hafta 20'nin üzerinde işlemler gerçekleşebilir. Hani 20-70 bölgelerinde bir hafif direnç var hissede. Bu bölgeyi aşarsa eğer şirket hisseleri daha yüksek rakamların oluşup oluşmayacağına yeni direnç bölgelerine tekrar bir grafik analizi yaparak yayınlayacağım. Hissede bu direnç ve destek bölgeleri çalıştığı sürece sağlıklı bir yükselişin devamlılığından bahsedebiliriz. Deutsche Bank'ın alımları bence şu an Aselsan için çok verimli günlerin geleceğini, yaklaştığını gösteriyor. Kısa vadede hissede 18.20'nin <clears throat> affedersiniz altına gelmediği sürece hissede pozisyon bozmaya pek gerek yok. Unutmayın, zaman kaybedin ama para kaybetmeyin. Doğru hisselerde olun. Çok spekülatif hisseler, çok yüksek meblağlar bağlamayın.